Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Hizmetlerimize devam ediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri hizmetlerimizi kabul etsin. Bu hizmetler tabii ki sizin yardımlarınızla dönüyor kıymetli kardeşlerim. Hizmet olarak ne yapıyoruz? altı tane derneğimiz var. Dernek faaliyeti yürütüyoruz elhamdülillah. yedi tane mescidimiz var. Burada cuma namazları, sohbetler, gündüz gelen çocukların okumaları, bazı mescitlerimizde gündüzcü hafızlık talebeleri, elhamdülillah çok faaliyetler oluyor. Oradaki mahalle halkı bundan çok istifade ediyorlar ve bundan da emin olun çok sevap kazanıyorsunuz. Bunun yanında dört tane medresemiz var. iki hafızlık, iki Arapça kursu. İnşallah beşinciyi de açacağız. Allah'ın nasip etsin. Toplamda yüz, yüz otuza yakın, yüz yirmi yüz otuz arası e, yatılı talebemiz var. Allah'ımıza şükürler olsun. Hafızlık yapıyorlar, Arapça okuyorlar, İslami ilimleri öğreniyorlar. Hep bunlar sizin yardımlarınızla dönüyor. Siz bunlardan çok sevaplar elde ediyorsunuz. Bak bunlardan hiç haberiniz yok. Ama durmadan amel defterinize sevap yazılıyor. O yedi tane mescitte gündüzleri üç yüze yakın talebe geliyor. Elhamdülillah bunlar okula giden talebeler. Kimisi öğleden önce geliyor, kimisi öğleden sonra geliyor, kimisi e, sabah geliyor, ta akşam gidiyor. Oradaki faaliyetler Allah'ın izniyle devam ediyor. Bu talebelerle birlikte toplamda dört yüz otuza yakın talebe okuyor. Allah'ımıza şükürler olsun. Ve bir de aşhanemiz var, aşevimiz var. Ortalama beş yüz kişilik bir yemek çıkıyor. Talebelere gidiyor elhamdülillah. Medrese talebelerine gidiyor. on tane yakın bir medreseye e, yemek veriliyor. Allah'ımıza şükürler olsun. Bunlar tabi dediğim gibi hep sizin yardımlarınızla, desteklerinizle oluyor. Allah-u Teala Hazretleri kabul etsin. Yapmış olduğunuz yardımlarını kat kat Mevlam arttırsın. Bol bol yerine doldursun. Sizleri kendisinden başka kimseye muhtaç etmesin. Cennetini, cemalullahını nasip etsin. Allah'ım Azze ve Celle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu etsin. Tabi bunun yanında kız kurslarımız var. Onlardan mahrem konu, onlardan çok bahsetmiyoruz. Kız kursları, e, normal medreselerimiz, mescit faaliyetlerimiz, dernek faaliyetlerimiz, talebelerimiz, aşevimiz elhamdülillah dolu dizgin hizmet etmeye gayret ediyoruz. Allah'ım Azze ve Celle bu hizmetlerimizi, bu yardımlarınızı Allah'ım kabul etsin. Amin ya.